Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Fire EÇ serüvenine devam ediyoruz. Bu videoda Platin 2'den Platin 3'e çıkacağız. Tabii ki takipçim Celil kardeşimle beraber. O zaman başlayalım. Arkadaşlar şöyle bir duyurum olacak. Bu serileri devam ettirirken aynı zamanda düşündüğüm bir şey var. Mesela takipçilerin birbirleriyle kapışıp benim sadece yorumcu olarak izleyip yorumlamam. Nasıl oynadı, nasıl oynamadı şeklinde yorumlamam, yani yorumcu olarak katılmam. Öyle bir video fikrim var kafamda. Ama bunun için en azından devamlı oynayanlar olması lazım bir. İkincisi bak. İkincisi hadi lan öl artık. Heh. Devamlı oynayanlar olması lazım ve kanalın birazcık yükselmesi lazım. Çünkü beğeni falan çok düşük. Onu da yükseltirsek çok çok iyi olur. Tabii ki 1000 aboneye özel çekiliş de yapacağım. O çekilişte anket şeklinde olacak. Tabii 500 abone falan olursa da 100 abone falan olursa da onlara da çekiliş olacak ama 1000 aboneye özel büyük bir çekiliş olacak. Onun dışında şu anlık dediğim gibi bu serüvenlere devam ediyorum. İşte bu serüvenler bittikten sonra Battle Royale serileri gelecek. Battle Royale serilerini yaparken arada bir yeni çıkmış oyunları, mobil oyunları falan da tanıtacağım size. Onun dışında ileride CSGO kasa açma videoları falan da olacak. İşte daha başka ne olabilir? Ne videosu çekilebilir? Yazarsınız yorumlara. Şu videoyu, şu oyunun tanıtım videosunu çeker misin diye yazarsınız. Onu da çekerim. İnşallah hep beraber büyürüz. Tek temennim o. Şu anlık tek temennim o. Şimdi oha. Evet. Evet, helal olsun. Celil yamyam çıktı. Helal olsun.
Burada bilerek yakına özen göstermiyorum çünkü burada hep çatıya zıplama dertleri var insanların. Nedenini bilemiyorum. Çatıya çıkıyorsun, kuş gibi avlanıyorsun. Ne gerek var çatıya çıkmaya? O yüzden bu taraftan genelde koşuyorum burada. Ve bu haritayı yeniledikten sonra burada kutular falan var ya. Bak bak bak. İşte bunu demiştim. Bunu. Kuş gibi avlandın. E ne oldu? Salak da bottu. E diğerleri nerede?
Double kill.
Oho, ben yetişene kadar yamyamlar öldürüyor. Güzel güzel. Yamyamları ne demiştik? Yamyamları severiz. Celil kardeşim de gayet güzel oynuyor. Eline koluna sağlık.
Need equipment. Need equipment.
Ah be, atmadılar ya. Neyse olsun. Canları sağ olsun. Oo, Arap. Arap. Helal. Bak beni gördüler şimdi. Burada da bilerek önce kendimi gösteriyorum ki burada pusması kolay olsun diye. Bir de burada pusarken genelde karşıya bakarım.
First blood.
Ha baba bak baba bak salağa bak. Oradaki diğerini de gördüm.
Düşman görüldü.
Ama aldılar galiba onu da, neyse. Baba.
Double kill.
İyi çıkardın.
Çok basitti bu oyun. Çok basitti. E tabi yamyam gibi oynadığımız için. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi Platin 2'den Platin 3'e. Celil kardeşimin eline, koluna, yüreğine sağlık. Kardeşim benim, seviliyorsun. Hepiniz seviliyorsunuz. Bu videonun sonuna geldik. Beğenip abone olup paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.